Şöyle kendime bir tane şeker aldım arkadaşlar. Çilekli. Tadı nasıl çok merak ediyorum. Masal görmeden bunu yemem lazım. Bütün şekerleri masal yiyor. Bana şeker bırakmıyor. Görürse bu şekeri de alır. Bana şeker kalmaz ama. O yüzden bu şekeri masal görmeden yemem lazım. Nasıl bir şey bilmiyorum ki, tadı çilekli ama. Bu şekeri masal görmeden yemem lazım arkadaşlar. Beni dinlemez umarım.
Anneme bak anneme. Ben şeker yiyor. Ama yapacağım.
Şu masal gelmeden şu şekeri yiyeyim arkadaşlar. Bakayım tadına. Çok lezzetli bir şeye benziyor ama. Kırılmış mı sanki biraz acaba, anlamadım ki. Hmm, tadı nasıl acaba? Çilekli çilekli. Ay çok da uykum geldi ya. Bir uyku bastı bana, anlamadım ki. Neyse uyuyayım da kalkınca yerim şekerimi. Ay bu da ne ya? Şekerim nereye gitti benim? Çilekli şekerim gitmiş, yerine külahta domates gelmiş arkadaşlar. Kim yaptı bunu bana acaba? Kesin masalın işi bu arkadaşlar. Şekerimi aldı, bana bunu verdi. Masal sen neredesin Masal? Ben sana sorarım Masal. Bu ne ya? Külahta domates bırakıyorsun sen bana anneciğim. Bu ne? Bu şeker benim demiştim ama ben sana. Masalı bulayım, nereye saklandı acaba? Bilmiyorum ki. Masanın altında yok arkadaşlar. Masanın altında yok. Neyse şu domates külahı şuraya bırakayım, bakayım nereye saklandı. Bir de bana şaka yapmış. Seni çitlenbik seni. Seni çitlenbik seni. Nerede bu masal ya? Hmm. Masal sen benim şekerimi mi aldın? Niye aldın? Hayır o benim ama bütün şekerleri sen yiyorsun. Ver benim şekerimi bana. Anneciğim ver. Anneciğim ver. Şekerimi aldı kaçıyor arkadaşlar. Ya Masal şekerimi ver. O benim şekerim. Benim o. Sen niye bana şaka yapıyorsun? Masal şekerimi getir. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar şekerimi aldı. Ver. Paylaşalım hadi ver. Hadi ver paylaşalım. Verecek misin anneye? Bütün şekerleri sen yiyorsun zaten Masal. Ver onu ben yiyeyim. Masal. Kime diyorum ben?
Masal. Arkadaşlar kaçıyor. Masal getir şu şekeri anne. Hadi ver, dalga geçme. Ver kızım. Anne yesin hadi o şekeri. Ben onu kendim aldım ama.
Yok sen bana almıştın.
Hayır, ben kendim aldım o şekeri. Sen hep yiyorsun zaten şeker. Dişlerin çürüyecek. Anneciğim çok şeker yemek zararlı. Dişlerin çürür sonra ağrır anneciğim. Getir bana. Anneciğim bana versene şekerimi. Anneciğim bana ver şu şekeri.
Anne ben neden yapıyorum?
Ver bana, benim o, ver. Bana ver. Bakayım nasıl bir şeymiş, getir. Ay çok da güzel bir şey, lezzetli bir şeye benziyor arkadaşlar ya. Masal birazını bana verir misin?
Tamam.
Niye sen bana şaka yaptın? Plan mı kurdun sen anneye? He? Niye anneye plan kuruyorsun sen? He? Seni var ya seni. Arkadaşlar ne diyorsun anneciğim?
Yarım anne Bay bay.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Başka videoda görüşürüz. Masal anneciğim. Bin ona anneciğim, bin. Yavaş yavaş yavaş.
Anne eskiden bunu bilmiyordum ama şimdi biliyorum.
Eskiden bozuktu annem, yapılmış o yüzden. Aman dikkat et. Düştün. Sus. Sus oğlum, video çekiyorum. Kapısından bin anneciğim, kapısından bin. Bana bak.
Ben atlayayım mı buradan?
Hadi geç annem, çık buradan. Dev kayıncağın içinden gel. Buradan çık. Buradan çık.
Biliyorum.
Çık.
Sen de gel.
Ben gelmiyorum. Sen çık, ben seni çekeceğim, tamam mı?
Şu taraf. O tarafta gidiş yok. Bu tarafa mı gidiyoruz?
Anneciğim bu taraf.
Bu tarafa da.
Masal kayıncak burada, kayacak mısın?
Büyük.
Hangi top havuzuna mı gideceğiz? Geç. Buradan çıkacağız. Çık oradan. Hı hı. Masal ya, ben buradan çıkamıyorum anneciğim. Gel. Gel düşersin gel.
Nerede?
Geç hadi bu tarafa doğru. Anneciğim oradan niye geçiyorsun sen ya? Bir yerin acıyacak, düştün. Geç bu tarafa. Dikkatli geçsene biraz anneciğim, bir yerin acıyacak.
O taraf. O taraf. Geldik.
Beni bekle.
Bir, iki, üç.
Aşkım. Masal gel bana renkleri söyler misin anneciğim? Bu hangi renk?
Yeşil.
Bu hangi renk?
Sarı.
Bu hangi renk?
Mavi.
Bu hangi renk?
Beyaz.
Başka başka bu?
Kırmızı.
Masal seni toplara gömeyim.
Yok yok yok. Yok yok.
Gömeyim anneciğim birazcık.
Yok ya.
Niye ya?
Ya.
Çık hadi. Geç. Gel. Tamam sen çık oradan kendin kaya gel hadi. Ters kayma tamam mı? Ay aferin. Ah düştün. Anneciğim zıp zıpa binmedin. Çocuğa dokunma. Zıp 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 zıp. Hepsinde zıpla anneciğim az az. Of. Aferin sana. Düşeceksin dikkat et. Bu çalışmıyor galiba Masal. Gel Masal. Maviye mi bineceksin, pembeye mi, sarı balinaya mı bineceksin? Hangisi? Tamam bin maviye. Düşeceksin ama düzgün bin annem. Bin hadi hızlıca bin. Elleme.
Anne.
Düştün anneciğim.
Herkes burayı dağıtmış.
Oynasana anneciğim.
Ne?
Oyna. Onları çıkar tekrardan takalım hadi. Önüne çek.
Bak.
İkili. İkili olan ha. Aferin sana. Hı hı. Dörtlüye. Biraz zor giriyor ama anneciğim ha. Üçgen. Bu. Üç tane olan.
Ben bir şey yapayım.
Ne yapacaksın?
Evet, bu istiyorum. Gene. Bakın bir yapalım. Nereye yapacağız? Çatalla.
Oraya değil annem, yanındaki küçüğe koyacaksın.
Evet.
Ha, oraya. Küçük olana küçük. Buraya. Ha öyle. Öyle değil ha öyle. Anneciğim arkadaşlarına ne diyorsun?
Yorum atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Bu tarafa bak. Masal. Anneciğim boyamanı bırakıp nereye gittin ya? Kalemi de buraya bırakmış bu kız. Ha, sen de kimsin? Scary Teacher, senin burada ne işin var? Niye geldin? Niye geldin evimize? He? Niye geldin ya sen evimize? Beni korkutmaya mı geldin? Masalı korkutmaya mı?
Evet.
Masal yok ki evde bak. Masal saklanmış seni görünce. Masal. Masal neredesin kızım? Anneciğim evimize Scary Teacher gelmiş. Bak bir de dans ediyor. Ne istiyorsun sen? Scary Teacher sen ne istiyorsun?
Ne?
Abur cubur mu istiyorsun?
Yok nene.
Nanne ne?
Nene.
O ne ya?
Abur cubur.
Abur cubur ne abur cubur istiyorsun?
Çikolata.
Başka?
Şeker.
Başka?
Sütlü yumurta.
Sürpriz yumurta. Ben bu abur cuburları nereden bulacağım Scary Teacher?
Burası ben gelmiştim.
Nerede gördün? Masalın abur cubur dolabına mı baktın sen?
Evet.
Masalı bulmam lazım derhal. Masal. Neredesin kızım Masal? Masal yok ya. Nereye gitti bu masal ya?
Okula gitme.
Suyu içti, suyu burada duruyor. Sen niye beni takip ediyorsun Scary Teacher? Gelme benim peşim sıraya. Bak masalın abur cubur yerini açıyor. Abur cuburlarına bak. Masal neredesin ya kızım? Evimize Scary Teacher gelmiş. Gördün mü onu? Masal. Nerede bu masal ya?
Anneciğim. Sen neredesin? Ben seni arıyorum sabahtan beri ya.
Ne?
Neredesin sen?
İçeride oturuyorum.
Burada mı oturuyordun? Ama ben seni göremedim. Scary Teacher geldi, gördün mü?
Evet.
Ne istiyormuş? Gel bakayım yanıma.
Nerede göster?
Senin boyamanı boyadı bak. Kalemini oraya attı. Buna baktı, böyle hayvanlarına baktı. Ondan sonra gitti. Beni takip ediyor. Senin masalın abur cuburlarını almaya geldim dedi anneciğim.
Karaladı mı?
Evet, kitabını karaladı. Ne yapacağız şimdi? Scary Teacher'ı göndermemiz lazım.
Göster, göster.
Anneciğim nasıl göstereyim?
Göster.
Geç bakayım. Masal bak. Yüzüyle maskesi burada anneciğim. Bak. Scary Teacher'ın maskesi burada annem. Bırakıp kaçıp gitmiş ya. Senin abur cuburlarından ne almış bakayım? <gasps> Masalın iki tane çikolatasını almış arkadaşlar. Anneciğim çikolatanı almış.
Dur bir ben senden iki kap şekerlerimi alacağım.
Masalcığım şekerlerin orada yok ama ben sakladım onları.
Dur bir tanesini de ona vereceğim.
Scary Teacher'a mı vereceksin?
Evet.
Annem ama verme, bizim evimizden gitmez ki o yoksa.
Gider.
Gitmez anneciğim.
Gider nerede?
Şekerlerin orada yok. Ben bilmiyorum nereye koyduğumu. Masal, dökeceksin onu, dikkat et.
Ayağım olmuşsun.
Burada şekerlerin.
Verdi. Şarıyla turuncu limon nerede var?
Orada içinde, gel hadi. Scary Teacher gelir biraz sonra geri. Tekrar gelir evimize. Hadi gel.
Dur bir ben
Anneciğim ne yapacaksın şekerlerini? Kime vereceksin? Kime vereceksin annem?
onlara şunu çıkardı içinden.
Onlar kim? Ay dikkat et, kafanı vuracaksın. Anneciğim ya. Scary Teacher kaçmış. Seni bulamayınca gitmiş herhalde galiba. Masal. Scary Teacher seni bulamayınca gitmiş annem. Gel.
Turuncu nerede?
Tamam altına kaçmış o, gel. Anneciğim bulamazsın, gelsene şekeri. Masal. Masal, Scary Teacher'ın maskesine bak, çok korkunç anneciğim ya. Baksana şuna. Değil mi anneciğim?
Takma kesin ölürüm.
Olsana anneciğim.
Olamaz.
Niye ama nasıl vereceksin şekerlerini sen Scary Teacher'a? Bulamazsın ki onu. Gel. Gel yanıma. Gel.
Tak, takmayacağım.
Niye?
Korkuyorum.
Neyden korkuyorsun?
Şu ben.
Peru tak gel.
Yok.
Annem Scary Teacher'ın bunlar.
İstemiyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya. Gel. Masal. Neredesin Masal?
<gasps> Sen ne yaptın? Benden gizli gizli pamuk şeker mi yedin? Her yerin batmış, saçın başın ellerin hep pamuk şeker olmuş. Bu ne tip ya? Çabuk banyo yapmaya gidiyoruz hemen.
Aa.
Çabuk. Çabuk çabuk. Şu tipine bir bakar mısın? Her yerin yapış yapış olmuş. Hadi elini yıkayalım gidip de. Elini ağzını yıkayalım. Masal gelsene ya. Masal. Hadi gel. Ellerini yıkayalım kızım, gel hadi çabuk. Ya Masal ben kime diyorum? Koşuyorsun. Yıkamayacak mısın elini ayağını? Ha? Yıkamayacak mısın? Ha? Ney ney?
No, no, no.
Hadi gel yıkayalım, her yerin batmış, saçına süreceksin. Gel çabuk. Hadi. Dur bir dakika. Ha, bu da ne kadar güzelmiş ya. Köpük sabunun ney neymiş bu? Ee, mangolu ve portakallıymış. Masal bu çok güzel kokuyor biliyor musun? Bırak şu çubuğu ya. Her yerini batırdın Allah aşkına ya.
Bunu da yıkayacağım.
Hayır. Getir ellerini aç güzelce. Sür çabuk ellerini birbirine. Vallahi iyice. Ellerini yıkayacağız, dişlerini fırçalayacağız. Çabuk. Düzgün yap da oralarına sürme. Hadi kızım ellerini sadece. Haydi anneciğim hadi bak duruyor tırnaklarını iyice uvala çabuk. Her yerin mavi mavi pamuk şeker olmuş ya. Tipine bir bakar mısınız arkadaşlar şunun? Benden gizli gizli pamuk şeker yemiş.
Anne sen dur ya. Dur ya.
Dur çıkmadı dur. Gel. Üstünü başını ıslattın hep Masal. Üstün başın ıslandı hep.
Hey.
Şimdi fırçalayacağız. Tut fırçanı. Getir ucunu. Hı. Mavi mavi. Hadi tamam. Fırçala bakayım. Kapat. Dişlerini kapat fırçala. Gösterelim arkadaşlarına. Kapat da fırçala kızım. Kapat ön dişlerini. Öyle. Sür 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 hızlı hızlı. Böyle yukarıdan aşağı yap bir de böyle yap. Yukarıdan aşağı. Böyle. Kapat dişini. Böyle. Sür. Arka dişlerine de sür. Pamuk şekerler yeni batırmışsın ya. Böyle ağzında böyle ileri geri götür kızım. Hadi fırçayı. Yiyor bir de macun. Allah'ım ya Rabbim ya. Zehirlenirsin Masal. Aç şu ağzını. Aç göstereyim. A yap. A yap.
Tamam.
A yap.
Dur. Şunu da getir. Anneciğim gelsene, kaçıyorsun o tarafa doğru. Tacın düşecek, gel bu tarafa. Kapat dişlerini, tekrar fırçala. Gel. Ağzını çalkalayalım şimdi. Gel eğil birazcık şuraya. Eğil şuraya birazcık. Ağzına su vereceğim. Çalkala tükür. Çalkala tükür. Masal çalkala da tükür. Tükür. Bir daha. Yutma. Tükür. Bana bak. Hıh. Mis gibi oldun ya. Bir daha da sakın abur cubur yemek yok. Duyuyor musun beni?
Bir daha yiyeceğim.
Hayır. Başka yemeyeceksin.
Bir daha yiyeceğim.
Yemeyeceksin. Hayır.
Yiyeceğim.
Hayır.
Yiyeceğim. Yiyeceğim. Yiyeceğim.
Masal. Neredeymiş bu masal ya? Cadı teyzesi geldi. Masala abur cubur getirdi. Bayıltmam lazım masalı. Masal gel kızım gel. Gel yanıma gel. Masal gel yanıma. Gel yüzünü birazcık okşayacağım sadece. Gel bir şey yapmayacağım gel. Gel gel. Sana abur cubur getireceğim Masal. İçeride bekle tamam mı? Sana hemen abur cubur getiriyorum. Bekle orada. Abur cubur bulayım şu Masal'a. Masal bak sana sakız getirdim. Bunu ye tamam mı tatlım?
Yiyeceğim.
Onu ye tamam mı? Bak bakayım tadını nasılmış. Açamadın mı? Dur yardım edeyim sana. Al bakayım. Açtım hadi. Bak tadına. Güzel kızım benim. Tatlı kızım benim. Nasıl masal tadı?
Ya.
Aa, masal bayıldı. Sihirli sakızlarla bayıttım onu. Sihirli sakızlarla bayıttım onu.